Tarihçi Esat Efendi tarihinde diyor ki, Fatih Camisi'nde ezan okunuyor, Malta çarşısındaki balıkçıların olduğu çarşıda kahveler vardı eskiden. Oradaki bazı insanlar camiye gitmek isteyenlere ya otur işte bir çay bir kahve daha içelim derlerdi. Ve camiye gidecek olanları da engellerlerdi diyor. Padişahın fermanı var, hatta fermanın suretini kitaba koymuş, diyor ki orada, mesmuhum olmuştur ki, öyle duyuyorum ki ezan-ı Muhammedi okunduğu halde bazı insanlar camiye gitmek isteyen bazı insanları engelliyorlar. Otur çay içelim, kahve içelim, gideriz ya bir cemaat daha yaparız vesaire. Bu diyor camiye gitmeye hevesli olanları engellemek durumunda olanların İstanbul Belediye il hudutları dışına sürgününe karar verdim diyor. Bunlar çıkacak diyor. Sonra efendim bir başka bir fermanı var. Ee, Esat Efendi onu da oraya koyuyor. Diyor ki ezan-ı Muhammedi, ezan-ı Muhammedi okunduğu halde gördüm ki diyor bazı insanlar kahvede oturdu, e, camiye cemaate gitmedi diyor. Artık diyor Osmanlı Devleti'nin yıkılması kesinlik kazanmıştır. Yıl bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz yirmi. Kimse bizi yıkmadı. Kimse o devlet ebed müebbed denen kıyamete kadar ayakta kalacak devlet diye bilinen devleti yıkmadı. O devleti biz yıktık. Allahu Teala ondan sonra bir takım sebepler gönderdi. Bazı kişileri gönderdi. Başımıza musallat etti vesaire. Tamam da niye? Niye? La yugayyirullahu bikamin hatta yugayyiru ma bi enfusihim diyor Allah Celle Celaluhu. Dünyada en büyük sosyolojik kaide budur. Bir millet kendi ana öz ve cevherini değiştirmediği müddetçe Allah o toplumu değiştirmeyecektir. Gel bir de buradan bakalım. Ne oldu ki peki? Ne oldu ki? Özde nasıl bir çürüme oldu ki? Allahu Teala o devleti inkıraz sandalyesine oturttu ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu o debdebe ve şaşasına hiç bakmadan Osmanlı Devleti sukut ile karşı karşıya kaldı. Devlet önce, devlet önce camide yıkıldı. İmam-ı Kurtubi tezkiresinde buyuruyor ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim ümmetim ilk defa namazı zayi edecektir. Ondan sonra devleti kaybedecektir buyurdu. Namaz gitti, devlet gitti. Cemaatla namaz, devlet şuuru demektir. Cemaatla namaz, devlet şuuru demektir. Birlik var, beraberlik var, cemaat var. İslam'da bu öngörülüyor. Namazın böyle bir efendim mesajı vardır. Bu, bu bağlamda, bu bağlamda, bu noktada eğer insan aklını başına alamıyorsa, böyle devlet, mevlet, bilmem ne, şimdi cihat mihat konuşuluyor vesaire. Ama camiye, cemaate devamda mazeretsiz yere, ee, camiye, cemaate devam edilmiyorsa, O zaman bu konuşmalar hiçbir pahası olmuyor. İlk haber ne? Diyor ki burada elli altmış kişilik cemaatle diyor, namazları kılıyoruz biz diyor. Nasıl bize emredildiyse o şekilde yapıyoruz. İbn-i Recep el-Hanbeli Letaifül Maarif adlı kitabında der ki, orucun hikmetlerini beyan ederken, oruçta diyor öyle bir mesaj var ki, oruçta öyle bir efendim dava var ki, eğer o iyi anlaşılırsa yarın cephede savaşırken de insan mağlup olmaz Allah'ın izniyle. Nasıl o peki? İbadetlerde diyor öyle bir hal vardır ki orucu, işte haccı, zekatı, namazı vesaire öyle bir efendim e, nüktesi vardır ki ibadetlerin yarın savaş anında cephede alman gereken formasyonu ve kabiliyeti sivildeyken, ibadetteyken alıyorsun. Diyor ki savaşta mesela aç kalmak var, affedersin hanım hanım icabında olmuyor. Bir takım daha çileler, meşakkatler oluyor. Adam savaşta aç kaldığı zaman diyor ki ya zaten biz efendim sabahtan akşama kadar yemiyorduk, oruç tutuyorduk vesaire. Ve o oradaki çileyi adam yadırgamıyor, umursamıyor. E ya burada şimdi yani e, ya, hanım manım vesaire ya biz oruç tutarken diyor zaten diyor eşimize yaklaşamıyorduk diyor. E, şimdi niye yani arayalım ki? Geç onda bir kalem diyor ondan sonra. Buna benzer mesela işte oruçluyken biz laga luga konuşmuyorduk diyor vesaire. E canım şimdi e şimdi konuşmasak ne olur yani? Zaten konuşmuyorduk diyor. Yani cephede alman gereken kabiliyeti sana ibadet şeyde veriyor, sivilde veriyor. Namazda mesela, bak saf düzeni diyor İmam Rabbani, ordu düzeni demektir bu. Cemaat düzeni, boşluk olmayacak şu bu vesaire. Savaşlar disiplinle kazanılıyor. Disiplinle kazanılıyor. Disiplinle kazanıyor. Trafik bile düşün yani bir disiplini olmasa her taraf Arap saçına döner. Onun için yani ibadetlerde bir de böyle bir boyuttan bahsediliyor. Böyle bir efendim yönden bahsediliyor. Onun için tadil erkan meselesi son derece mühimdir. İlmihal kitaplarında işte anlatılır. E, rükûn hakkını vereceksin, sücudun hakkını vereceksin. Rükûdan kıyama dönerken Semiyallahu men hamide dediğin zaman Subhanallahil azim diyecek kadar yukarı duracaksın. Yukarı duracaksın. Secdeleri yarım yarım yapmayacaksın vesaire. Bu ne bu? Bu disiplinin alası bu. Niye? Çünkü dünyada kulun Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ile beraber olduğu en yoğun an namaz anıdır. İmam Rabbani'nin tabiriyle en büyük makamlar namazda kazanılıyor. Madem ki Allah senin benim sevgilim, insan sevgilisiyle ne kadar güzel duruyor değil mi? Sevgilisiyle icabında konuşurken, sohbet ederken ne kadar böyle disiplinli icabında, ne kadar aşikane peki onunla beraber bulunabiliyor. Namaz kılan insan Allah'ı seviyor demektir. Seven sevdiğiyle buluştuğu zaman son derece disiplinli, son derece ee, o beraberliğin hakkını verecek şekilde olması gerekiyor. Bir yerde şöyle desek mübalağa olmaz. Din niye gönderildi? Din niye gönderildi? Din niye gönderildi? iki yüz yirmi dört bin peygamber niye gönderildi? yüz dört kitap niye gönderildi? Kulu disipline etmek için. İnsana disiplin ruhu vermek için. Bak demin okunan hadis-i şeriflerde ne diyor? Kur'an nasıl okunacak diyor, değil mi? Ha, herkese göre Kur'an okunması diye bir şey yok. Herkese göre namaz yok. Herkese göre, her, herkese göre oruç yok. Herkese göre şöyle böyle yok. Ya işin bir olur şekli vardır. Böyle okursan oku deniyor. Hani okuyamazsan bırak da denmiyor ama yani disipline riayetle okunduğu zaman iş tamamdır. Hatta Halim Efendi İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin girişinde böyle Beyazıt Camii'nin karşısında böyle bir giriş var ya, İnna fetahna leke fethan mubina ve yansurakallahu nasran azize ayetinin yazılı olmuş bir giriş var. Hatta Halim Efendi o yazıları yazdı. Orada bir yüzbaşı nöbet tutuyor. Eskiden Genelkurmay Başkanı merkezi orasıydı. Zaten o daireyi umur askeriye yazıyor yukarıda. Sonra hukuk fakültesi orası çevrildi. Hatta Halim Efendi'nin o yazı için altmış altın aldığını duydu. Bu yüzbaşı. Yüzbaşı da Hattat Halim Efendi'ye işittiriyor. Ya diyor işte diyor bir hattat yani bir yazı yazan bir adam altmış efendim altın alıyor. İşte şöyle bir çift yazı yazacak vesaire. Biz ömrümüz askerlikte geçiyor. Aldığım maaş altmış altın yapmıyor falan. Bu ne iştir vesaire böyle sistem ediyor. Hattat Halim Efendi buyuruyor ki bana bak yüzbaşı diyor gel buraya. Bak diyor sen böyle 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 söylediğini duyuyorum, duydum ve duyuyorum diyor. Ben sana altı hafta müsaade etmeyeceğim. Ben sana altı efendim ay müsaade etmeyeceğim. Ben sana altı sene müsaade etmeyeceğim. Ben sana altmış altına mukabil altmış sene, altmış sene, sene, sene sana müsaade ediyorum. Şu yazıyı yaz, sana altmış değil, sana altı yüz altın vereceğim. Yani görünüşe böyle bakarsın, almış eline kamışı kalemi yazıyor gidiyor vesaire. Orada ne limitler var biliyor musun sen? Bir yazı meselesi ki bu kadar Suyolcuzade Mehmet Necip Efendi Devhatül Küttâb diye hattat nasıl olacak, Kur'an yazan insanın eli nasıl olacak noktasında bazı hadis-i şerifler rivayet ediyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, cimin noktasını ortaya şöyle koyun diyor, monte edin diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. F'nin başı şöyle olsun diyor vesaire. Bak her taraftan disiplin geliyor. Her taraftan işin olur şekli tarif ediliyor. Eee namaz ki ibadetin başı. Sultan Fatih zamanında bir adam Sübhaneke'yi altı ayda geçti. Ama sonra bu adam Reisül Kurra oldu. Aa, burada Hoca Efendi okuyor vesaire falan. Şurada hafız kurra olan bir insan var ya, Kur'an-ı Kerim okuduğu zaman var ya, biz eğer yani o kıraatın o hale gelinceye kadar ne meşakkat ve çileyle geldiğini bilsek var ya, dilini koparırız onu aşktan.
Süfyan-ı Süfyan-ı Sevri Ebu Davud'u görüyor rahimehullahu teala. Ebu Davud yani Kur'an-ı Kerim'den sonra altı büyük hadis kitabının bir tanesini yazan, Sünen-i Ebu Davud'u yazan zat Ebu Davud. Ki yani hadis kapasitesi son derece fazla. Kendi elimle altı yüz bin hadis yazdım diyor Ebu Davud. Süfyan-ı Sevri böyle bakıyor ona, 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 onun ağzına, o hadis-i şerifleri ne kadar güzel rivayet ediyor. Şey diyor ki Süfyan Ebu Davud'a, Efendi Hazretleri sana bir şey diyeceğim diyor. Kızmazsın değil mi? Yok diyor. Buyur. Şu dilini bir çıkarsan diyor, şu dilini bir öpeyim senin ben diyor. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini ne güzel söylüyorsun sen diyor. Ne kadar güzel vesaire. Aşk taştı mı var ya, aşk taştı mı var ya, hayran kaldığın insanı parçalarsın, parçalarsın.